AmpliTrain, geleceğin öncüsü EMS Training 3.0 nedir ve nasıl çalışır? EMS, elektrikli kas stimülasyonu anlamına gelir. EMS Training, tüm vücudu çalıştıran elektrikli bir egzersiz aletidir. Bu egzersiz şeklinde elektrik impulsları kullanılarak vücudun kas yoğunluğu güçlendirilir. EMS Training 3.0, AmpliTrain olarak da anılır. Sadece 15 ila 20 dakika içinde etkili ve sağlıklı egzersiz yapmanızı sağlar. Siz de bu medikal onaylı egzersiz teknolojisini kendi hedeflerinize daha hızlı erişmek için kullanın. Sırtınız ve eklemleriniz zayıflama, kas geliştirme, dayanıklılık ve sağlıklı olmak için. Ancak AmpliTrain cihazını daha iyi anlayabilmek için vücudumuzun normal şartlarda kasları nasıl aktif hale getireceğinin bilincine varmalıyız. Hareket edebilmemiz için kasların çalışması gerekir. Bunun için vücudun kumanda merkezi, beyin, elektrik sinyallerini sinir sistemi üzerinden ilgili kaslara gönderir. Elektrik sinyalleriyle kasların hareketini sağlamak vücudun kendi prensibidir. AmpliTrain, vücudun kendi kurallarını, yani elektrikle kasları harekete geçirmesini birebir kopyalamıştır. Bunun temeli yüksek değerde bir akım, modüle edilmiş bir orta frekanstır. Bu yeni akım şeklinde kas çalıştırma egzersizini 3 farklı yolla yapmak mümkündür. İlk olarak nöromodülasyon kullanılır. Burada sinir hatları elektrik sinyallerini taşıyıcı olarak hizmet eder. Bu şekilde vücudun derinlerinde yer alan motor sinirlerine de ulaşılabilir. Böylece daha fazla kas grubu, özellikle de alışılmış yollarla çok zor çalıştırabileceğimiz kaslar harekete geçebilir. AmpliTrain ile kaslarımızı güçlendirmek için ikinci seçenekse EMS Training'in sağladığı gerçek bir devrimdir. Modüle orta frekansla sinirler tahriş edilmeden kaslar doğrudan aktive edilebilir. Akımın miyomodülasyonu olarak anılan yöntem hassas ama özellikle de kas çalıştırmada etkili ve fizyolojik bir yöntemdir.
Sonuç olarak AmpliTrain'in dijital teknolojisi nöro ve miyomodülasyon bağlantısına izin verir. Bu kombinasyon egzersiz etkisini arttırır ve egzersiz yaparak vücut çalıştırma hedefine ulaşmayı mümkün kılar. AmpliTrain akımıyla kas etkileri konusunda bilim yaklaşık fizyolojik kas aktivasyonundan bahsetmektedir. Bunun anlamı hedeflenen kas yoğunluğunun vücudun kendi ürettiği kontraksiyonlara eşit olmasıdır. Modüle orta frekansın başka olumlu bir etkisi daha vardır. Hücre aktivasyonu. Akımın hücre membranları üzerine özel bir etkisi vardır ve böylece hücre metabolizması üzerinde pozitif bir etki yaratır. Vücut hücrelerinde kan dolaşımı daha iyi olur. Bu şekilde optimum düzeyde oksijen ve besin alarak hücreler yenilenebilir. İyileştirilen bu metabolizma sayesinde vücudunuz daha hızlı, daha güçlü olacak, genç ve canlı kalacaktır. AmpliTraining cihazıyla vücudunuzu sadece 20 dakika içinde çok daha yoğun ve etkili bir şekilde çalıştırabilir ve canlandırabilirsiniz. EMS Training 3.0 AmpliTraining.